Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Bir zorlu ayı daha geçmiş bulunuyoruz. Öncelikle videonun başında videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni desteklemeniz için çok önemli. Videonun altından like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz de lütfen beni desteklemek amaçlı bu videoların devamında gelmesini istiyorsanız abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda ekstra bir destek sağlamak istiyorsanız da yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkürler. Bununla beraber bu destekler yetmedi, sizi daha çok desteklemek istiyorum diyenler için de aynı zamanda haftalık bir video çektiğim katıl kısmı var. Katıl butonuna yaklaşık 1 dolardan daha az bir miktarla hem beni destekleyebilir hem de piyasaları değerlendireyim haftalık videolara da erişebilirsiniz. Evet, gerçekten zor bir ay oldu. Bu ay aslında güzel başlamıştık, yani fena gitmiyorduk. Bu arada Borsa İstanbul'dan pozitif ayrıştık. Bunu nasıl başardık? İşte belli hisselerle az düştük, belli hisselerle biraz daha yukarı çektik. Biz yalnızca eksi 2.16 düşerken Borsa İstanbul eksi 4.05 düşmüş bu ay. Burada Sabancı ve Bobet'te temettü vardı, onları da ekledik. O yüzden fiyat da biraz farklılık olabilir. Temettü eklenmiş hali. Burada Sabancı'nın yatay gittiğini görüyoruz. Alarko'nun %10, GSD Holding %10, Şişecam'ın %10'dan fazla, Froto'nun %10'a yakın, Pegasus'un %2 düşüş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bununla beraber İşmen, Türk Traktör, Bobet'te bizi biraz daha dengeleyen şirketlerden oldu. Türk Traktör burada getirdiği iyi bilançoyla zaten bakacağız. Bizim için gerçekten güzel bir kurtarıcı oldu. Çeşitlendirmenin önemiyle burada Borsa İstanbul'u aslında aylıkta yenmiş olduk. Bununla beraber daha önceden işte bir arkadaşımız sormuştu. Tüm çektiğiniz videoları acaba yıllık olarak görebilir miyiz diye. Şöyle bir tablo hazırladım. Siz de kendiniz kontrol edebilirsiniz. Geçmişte 2020 yılından beri aslında video çekiyorum ama 2021 yılında listeleri tutmaya başlamışım. 2021 yılında yıllık olarak %67'lik bir yükseliş sağlamışız. Bir Borsa İstanbul %25 sağlamış. 2022 yılında hiç negatif bir ayımız yok. Burada dikkat ederseniz yıllık %324 olmuş. Borsa İstanbul'da %200 civarında bir getiri sağlamış. Yani Borsa İstanbul'u her iki tarafta da her iki senede yenmişiz. Şu anda da tabii eksi gidiyoruz. Maalesef bu 2023 yılına kötü başladık. Fakat burada mesela 2021 yılında baktığınızda 100 bin liranız 167 bin lira olabilirdi. 2022 yılında ise 100 bin liranız 424 bin lira olabilirdi. Eğer aylık hisselerdeki şirketlere belki yatırım yapmış olsaydınız. Tabii burada aylık dışında da bu şirketler uzun vadeli olduğu için uzun vadeli tuttuğunuz zaman muhtemelen bu miktarlardan çok daha yüksek getiriler elde etmiş olacaktınız. Bununla beraber en başından başladığımız 100 bin liranın da ne hale geldiğini daha sonra biraz daha uğraştırıcı olduğu için matematiksel olarak hesaplıyor olacağım. Bu senede eğer 100 bin lirayla 2023 yılına başlasaydınız şu anda sadece 19 bin lira aslında kaybınız olacaktı. Bence şu anki Borsa İstanbul'un rakamlarına göre kötü bir performans değil yine de.
Ki 2023 yılında ben artıda kapatacağımızı ümit ediyorum. Buradaki verileri tek tek siz de kontrol edebilirsiniz. Yani şey demek istemiyorum aslında, bu çok şeyi de yapmak istemiyorum ama yaptıklarımız yapacaklarımızın <laughs> şeyidir gibi. Gerçekten sizlere yardımcı olmak istiyorum ve bunu ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorum. Bu sonuçta benim uygun bulduğum ve kazançlı olduğum bir sistem aslında. Ve bunu da sizlerle paylaşarak aslında gerçekten sizlere bir şeyler katmak istiyorum. Sizlere bir şeyler öğretmek istiyorum. Zaten borsa eğitimi oynatma listesindeki videolarda bakarsanız borsaya dair aslında benim bildiklerimi size tek tek ücretsiz olarak anlatıyorum. Oradaki videolarımı da inceleyebilirsiniz. Burada baktığımızda evet aylıkta bir %4'lük düşüş var demiştik. Nasdaq biraz daha yatay gitti. S&P biraz daha yükseldi. DAX'da yine biraz daha pozitif ayrışmış. Yani aslında yurt dışına göre biraz negatif ayrışmışız. Şöyle kısaca önemli haberlere geçelim. Daha sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filtrelemelerimizi yapalım. Radarımıza bakalım. Bununla beraber birkaç beğendiğim bilançoyu da hızlıca bakacağız. Önümüzdeki haftada canlı yayında bilanço analizi yapacağım. O yayında mutlaka kaçırmayın. Orada da tüm sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Aynı zamanda tüm incelememi istediğiniz bilançolara da bakıyor olacağız. Evet, ilk olarak buğday dahil bazı hububat ithalatına uygulanan gümrük vergisi 1 Mayıs'tan itibaren %130'a çıkarılıyormuş. Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile birlikte daha önce gümrük vergisi sıfırlanan buğdayın vergisinde ithalat rejimi kararında yer alan normal vergi oranına dönülmüş oldu. Burada fiyatların artması olası bu verginin tekrar uygulanmasıyla tabii bizde de hasat başlayacak. Bakalım ama böyle bir haber vardı. Önemli bir haber. Aslında gıda fiyatlarının artması anlamında herhalde devam edecek gibi duruyor. Asgari ücrete Temmuz'da zam gelmesiyle ücretin 10.000 ila 11.500 lira arasında olması bekleniyor. Sabahtan Faruk Erdem'in haberine göre asgari ücret için Haziran'da yeniden komisyon toplanacak ve maaş artışında enflasyon rakamları belirleyici olacak denmiş. Burada maaş artışı önemli tabii. Maalesef çok yetersiz şu anda maaşlar. Evet, açıklanan Ocak-Mart 23 bilançolarına göre Microsoft'un geliri geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla %7 artarak 52,9 milyara çıktı. Şirketin net karı da aynı dönemde %9 artarak 18,3 milyar dolara çıkmış. Alphabet'in yani Google'ın geliri de artmış. Net karı ise biraz azalmış. Burada haftalıkta beni takip ediyorsanız Microsoft'u yaklaşık 2-3 haftadır zaten söylüyordum. Microsoft'un da gerçekten iyi bir şirket olduğunu, aynı zamanda yapay zekaya da büyük bir yatırımı dolayısıyla OpenAI'ya gerçekten buradan pozitif ayrışacağını söylüyordum. Ve nitekim haklı çıktım. Bu da beni mutlu etti tabii. Haftalık değerlendirmede de beni takip edip eğer Microsoft'ta bir yatırımınız olduysa burada kazançlı çıkmış olabilirsiniz. Yaklaşık %20'lik bir yükseliş yaptı neredeyse bu ay Microsoft. Evet, 2023 yılında satılan her 5 araçtan biri elektrikli olacakmış. Önemli bir bilgi. Uluslararası Enerji Ajansı küresel elektrikli araç görünümü raporunu yayınladı. Talep 2020 yılında küresel otomobil satışlarının sadece %4'ünü oluştururken bu yılın sonunda %18'i bulacağı öngörülüyormuş. Yani elektrikli araç satışlarında gerçekten büyük bir artış olacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplam rezervleri 20 Nisan haftasında bir önceki haftaya göre 5,4 milyar dolar azalarak 116 milyar dolar seviyesine geriledi. Ciddi bir altın satışı var. Yani gerçekten çok fazla bir satış var. Açıkçası bu beni korkuttu.
Neden böyle bir altın satışı yapılıyor diye bir düşündüm tabii seçim öncesi ama ciddi bir burada evet altın değişimi var. Bankacılık sektörünün kredi hacmi geçtiğimiz hafta 25.8 milyar lira artarak 8 trilyon 777 milyar liraya çıktı. BDDK tarafından yayınlanan haftalık bültene göre sektördeki toplam mevduat ise geçtiğimiz hafta 40.6 milyar lira azalarak 10 trilyon 266 milyar lira oldu. Yani mevduat azalmış ama kredi hacmi artmış. Burada dövize giden bir para olabilir tabii. Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Sönmez, beyin göçüne dikkat çekerek son 3 yılda yaklaşık 300 bin gencimiz, son 1 yılda 12 bin akademisyenimiz ve nitelikli insan kıymetimiz hayallerini yurt dışında aradığı açıklamasında bulundu. Bu da çok çok kötü bir haber aslında. Gerçekten ülkedeki ekonomik durum tüm genç ve nitelikli insanların, benim çevremde de çok fazla var gerçekten, yurt dışına gitmesine sebep oluyor. Değerli beyinlerimizi maalesef ekonomide yapılan yanlışlarla yurt dışına kaptırıyoruz. Bir an önce düzeltilmesi ve ülkemizin geleceği için, refahı için, bekası için düzeltilmesi gereken bir durum. Ekonominin bu denli sıkıntıda olması, elimizde bu sefer başarılı ve nitelikli insanı bulamıyor olacağız belki böyle giderse. Bu tarafla gerçekten ilgilenmesi gerekiyor. Evet, radarlarımıza baktığımızda tabii bilançosu gelenler var, bilançosu gelmeyenler var listeye. Ona göre değişimler olabilir. Burada gayrimenkul şirketleri tabii genelde zaten en düşük fiyat kazanç oranına sahip oluyorlar. En çok böyle ben çok beğenmediğimi söylüyorum. Burada para yaratanlar önemli. Alarko Gayrimenkul'ü beğeniyorum. İşte burada belki Akmerkez Gayrimenkul ve Özak dışında hani çok faydalı, çok mantıklı bulmuyorum gayrimenkul tarafını. Ama tabii Sabancı ve GS Holding gerçekten ucuz fiyatlamalar var bence. Yine Enerjisa, Tüpraş, Koç Holding bu şirketler oldukça ucuz fiyatlanıyor. Yine Türk Hava Yolları öyle bence. İş menkul tarafında bilançoyu bekliyoruz. Bakalım nasıl gelecek. Orada da yani önceki işte Osman'ın bilançosu güzel gelmişti aracı kurum olarak. Burada İşmen'in de bilançosu güzel gelebilir. Bununla beraber işte bakıyorum Tukaş var mesela, burada bizim var. Durdo var, Tezol var, Akçenese var. Çok iyi bir bilanço geldi zaten, bakacağız. Parsan var, Agol, Aksa, Goodyear çok iyi bilanço geldi. Buna bakacağız. Yani burada listeye girmiş zaten. Türk Traktör yine iyi bilançosu gelenlerden. Şirketler bu şekilde gidiyor. Froto da bu listede bulunuyor. Tofaş da en sonda fiyat kazanç oranını 1 ile 10 arasında yaptım bu arada. Tofaş da son sırada. Biraz daha filtreleri kısıtladığımda ise burada bu şirketleri görüyorsunuz. Neredeyse çeyreklikte de rakamları koyduğumda mesela burada Türk Traktör ve Akçansa yine listeye giriyor. Tabii bilançosu gelmeyenler var. Bilançosu geldikçe bu listeler güncellenecek. Ama liste şu anda bu şekilde. Piyasa değeri defter değeri anlamında da bu şekilde bir sıralamamız var. Burada yavaş yavaş gittiğimizde işte mesela Petun burada açıkçası bence fena değil. Sahol vesaire zaten hep söylüyorum. Ereğli bir geri alım yaptı. 250 milyon liralık. İlk geri alımını yaptı yıllar sonra, açıkladıktan yıllar sonra. Bu da olumlu. Bakalım piyasaya nasıl yansıyacak piyasalar açıldığında. Yine Türk Hava Yolları var burada. Ereğli var zaten. Doğal var. Bu şirketler bulunuyor. Yine yabancı para pozisyonuna da şu anki doların yükselme ihtimaline karşı her zaman bakmamız gereken bir veri olduğu için buraya koyuyorum. Şu anda yabancı para pozisyonu yüksek şirketlerde son bilançolarına göre Bu şekilde burada Şişecam'ın da mesela yüksek bir yabancı para pozisyonu var şu anda. Zaten burada azaldıkça mesela Tofaş'ın da yabancı para pozisyonu şu anda yüksek son bilançosuna göre yaklaşık 700 milyon. Burada zaten ihracat oranı yüksek şirketler de kendini koruyor olacak. Bu şekilde gidiyor liste. Şöyle hızlıca bilançolara bakalım. Akçansa'nın bilançosu gerçekten çok iyi geldi. Esas faaliyet karı %490 artarken net dönem karı %552, FAVÖK %311, satışlarda %145 artmış. Burada baktığınızda zaten ne kadar güzel bir artış olduğunu görüyorsunuz. Yani 103 milyondan 672 milyona çıkan bir net kar var. Gerçekten iyi. Şu anda fiyat kazanç oranı 5.92, gayet iyi bir bilanço. Goodyear evet iyi bilanço getirenlerden. O yüzden Brisa da burada pozitif ayrıştı. Şu anda 369 milyon bir net kar geldi Goodyear tarafında. 83 milyon net kar vardı geçen sene. Bu da iyi bir bilanço yine. Türk Traktör tarafında da 1.4 milyar lira net kar geldi ve bunun sürdürülebilir olacağı düşünülüyor. O yüzden burada fiyat kazanç oranı daha da aşağıya gelebilir. Şu anda 7.65. Burada baktığınızda Ciro'da %139, esas faaliyet karında %250, net dönem karında %193, FAVÖK'te de %213'lük bir artış var. Aynı zamanda şirketin kasasındaki para da artmış. Benim Tofaş'ta beğendiğim bilanço oldu açıkçası. Çünkü Stellantis tarafı daha birleşim olmadı tam olarak. Ona rağmen bir kar büyümesi oldu. Net dönem karında %116'lık bir artış var. Satışlarda %76'lık bir artış var. Esas faaliyet karında da %93'lük bir artış var. Şu anki fiyat kazanç oranı 9.73. Açıkçası ben düşüşlerin yani burada fırsat olabileceği düşüncesindeyim. Hem talep yüksek hem ertelenmiş talep olacak. Hem dolar artışında burada şirket marjını daha da arttırabilir. Hem de dediğim gibi Stellantis satışları da bu tarafa geçtiğinde hem ciroda hem karlılıkta büyük artışlar görebileceğimizi düşünüyorum ben Tofaş tarafında. Anadolu Hayat'ta son olarak beğendiğim bilançolar arasında eklemek istediklerimden oldu. Şirket net karını %107'lik artışla gerçekten bence güzel arttırdı ve fiyat kazanç oranını 4'e çekti. Ve bu karlarda düzenli olabilir, hatta daha da artabilir. O yüzden Anadolu Hayat tarafında da aynı zamanda iyi bir temettü hissesi kendisi. Uzun süredir aslında ben böyle tekrar bir korkuyordum emeklilik sigorta taraflarından. Ama Anadolu Hayat burada gerçekten güzel bir bilanço getirerek tekrar radarıma girmiş oldu. Evet, Mayıs'a baktığımızda aslında az hisse var. Sabancı ve Alarko'yu tekrar koydum. Zaten sebeplerini her defasında söylüyorum. Hem yabancı para pozisyonu hem de şirketlerin ucuz fiyatlanması dolayısıyla. Bakalım bilançoları da gelecek. İyi bir bilanço bekliyorum. Ama göreceğiz tabii, yani Şişecam tarafında mesela. Şişecam'ı bu ay çıkardık çünkü çok güçlü bir bilançosu gelmedi maalesef. Burada GSD Holding ve Tofaş'ı koydum bu aylık hisselere yine. Zaten hem ihracat anlamında hem net yabancı para pozisyonu anlamında korumasına önem veriyorum. Anadolu Hayat'ı beğendiğim için tekrardan koydum. Bu arada tekrar söylüyorum, bu şirketler aynı zamanda uzun vadeli şirketler. Yine Ford tarafında da hem yatırımlar olması vesaire hem de çok ciddi geriledi aslında fiyatlar bu arada. Hala cazibesini koruduğunu düşünüyorum. Tüpraş'ı tekrar ekledim. Bilançosunu beğendim ben. Benim beklentimden çok daha iyi geldi. Bence fiyatlamaları fena değil. Özellikle bu kadar büyük yatırımlar yapan şirket için bu fiyat kazanç oranları fena değil. Tekrar CTR'yi koydum. Bir banko koymak istedim. Güzel gerilediğini düşünüyorum açıkçası. Ve son olarak da Bobet'i ekledim. Hem bir yeni aldığı iş vardı hem de fiyatlama olarak hala henüz prim yaptığını düşünmüyorum. Endeks şu anda 4617'de. Bakalım tabii seçim var. Gerçekten zorlu bir evre. Bizim için en kötü senaryo seçimin birinci turda bitmemesi olur. En kötü ihtimal bu ay, evet yani bu ay gerçekten zorlu bir ay olacak. Alımlarınızda dikkatli olmakta fayda var. Hatta yani hiç alım yapmayabilirsiniz. Özellikle ben işte mesela geçtiğimiz 2 hafta biraz alım yaptım ama bu ayın başında böyle yani alımlarımı çok sınırlı yapmayı planlıyorum. Yani çok fazla alım yapmayı planlamıyorum. Burada nakitimi açıkçası biraz bekletmeyi planlayabilirim. Çünkü gerçekten belirsiz bir döneme giriyoruz. Seçimin ikinci tura kalması ihtimalle gerçekten borsada da ciddi çöküşler görebiliriz kısa süreli. Ama bunların dediğim gibi yani bunların hep geçici olacağını düşünüyorum. Uzun vadede hem enflasyon hem şirketlerin getireceği bilançolar hem fiyatlamaların bir şekilde toparlayacağına inanıyorum. Özellikle Temmuz-Ağustos ayına itibaren bir tık daha stabil senaryolar göreceğimize inanıyorum. Ülkede farklı bir karışıklık olmadığı sürece. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi beni desteklemek isterseniz abone olup videoyu beğenip aynı zamanda yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Yine ekstra desteklemek isterseniz zaten katıl butonundan üye olarak oradan da beni ekstra olarak destekleyebilirsiniz. Umuyorum faydalı olmuştur. Yaklaşık bu serimizde zaten 2 seneyi aşkındır devam ediyoruz. 2 seneyi aşkındır burada sizlerle bir bağ kurduk. Ülkemiz için de önemli bir dönüm noktasındayız. Hem Borsa İstanbul için hem ülke ekonomisi için. Burada ülkemiz ekonomisinin ve ülkemiz geleceğinin için en doğru olanın gerçekleşmesini diliyorum. Ekonomide yapılan yanlışların bir an önce düzeltilmesi önemli. Ülkemizin potansiyeli çok yüksek. Bu kararlar doğru alındığında bu potansiyelimiz de çok hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. Her şeyin çok güzel olması umuduyla sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.